Asu ve Cansu iki can arkadaşlardı. Her gün birlikte oynar, hayaller kurar ve birbirlerinin en iyi sırdaşı olurlardı. Bir gün mahallelerindeki oyuncak mağazasının önünden geçerken vitrinde gördükleri rengarenk oyuncaklar onları büyüledi. "Hadi içeri girelim," diye heyecanla bağırdı Asu. Cansu da aynı heyecanla başını salladı ve el ele tutuşarak mağazanın kapısından içeri girdiler. Ancak bugün mağazada tuhaf bir sessizlik vardı. Normalde cıvıl cıvıl olan mağaza sanki büyülenmiş gibiydi. Raflardaki oyuncaklar bile sanki nefeslerini tutmuştu. İki arkadaş birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. "Burada bir tuhaflık var," diye fısıldadı Asu. Cansu da başını sallayarak onu onayladı. Meraklarına yenik düşen Asu ve Cansu mağazanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladılar. Oyuncakların arasında dolaşırken yerde parlayan küçük bir anahtar fark ettiler. Anahtarı eline alan Asu, "Bu da ne?" diye sordu. Cansu anahtarı inceleyerek, "Belki de gizli bir kapıyı açar," dedi. İki arkadaş heyecanla anahtarı denemeye karar verdiler. Mağazanın arka tarafına doğru ilerlediklerinde duvarda gizli bir kapı buldular. Anahtarı deliğe soktuklarında kapı gıcırdayarak açıldı. İçeride loş bir koridor uzanıyordu. Asu ve Cansu tereddütle koridora adım attılar. Koridorun sonunda parıldayan bir ışık gördüler. Işığa doğru yaklaştıklarında kendilerini büyülü bir oyuncak atölyesinde buldular. Atölye sanki bir masal diyarından fırlamıştı. Her yerde rengarenk oyuncaklar, sihirli aletler ve parıldayan kristaller vardı. Atölyenin ortasında yaşlı ve bilge görünümlü bir oyuncak ustası oturuyordu. Usta, Asu ve Cansu'yu görünce gülümsedi ve onlara yaklaştı. "Hoş geldiniz, küçük maceracılar," dedi. "Sizi buraya getiren anahtar, bu atölyenin sırlarını çözmeniz için size verildi." Usta, onlara atölyedeki sihirli oyuncakları ve aletleri tanıttı. Asu ve Cansu oyuncakların nasıl çalıştığını öğrenirken atölyenin gizemli atmosferine hayran kaldılar. Usta onlara bir görev verdi. Atölyedeki sihirli kristallerden birinin kaybolduğunu ve onu bulmaları gerektiğini söyledi. Kristali bulmak için atölyedeki oyuncakları ve aletleri kullanarak ipuçlarını takip etmeleri gerekiyordu. Asu ve Cansu heyecanla göreve başladılar. Oyuncakların yardımıyla ipuçlarını birleştirerek kristalin yerini buldular. Kristal atölyenin en gizli köşesinde sihirli bir oyuncak bebeğin içinde saklıydı. Kristali ustaya geri verdiklerinde usta onlara teşekkür etti ve onları ödüllendirdi.
Asu ve Cansu atölyeden ayrılırken kendilerini gerçek birer maceracı gibi hissediyorlardı. Oyuncak mağazasına geri döndüklerinde her şey normale dönmüştü. Ancak Asu ve Cansu'nun kalplerinde unutulmaz bir macera yaşamış olmanın heyecanı vardı. Bu heyecanla mağazadan çıkıp evlerine gittiler. Tüm olanları ailelerine ve arkadaşlarına anlatıp güzel günün tadını çıkardılar.